Arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah iyisinizdir. Bugün çok güzel bir güneşli gün olmasına rağmen çok rüzgarlı bir gün. Az önce Ali zaten bir tane beyaz kuşu kaçırmış ben gelmeden önce. Şimdi aşağı indiler. Ben damla tek başıma kaldım. Evet arkadaşlar, rüzgar çok fazla. O yüzden videonun sesini kısarak evde mikrofonla konuşuyorum. Mikrofonum da çok iyi değil, kusura bakmayın. Sizden yine bir Facebook grubundan bahsetmek istiyorum. Yasin arkadaşımızın açtığı kuşçuların hepsini bir araya toplama amaçlı Vatanımın Uçan Yıldızlara Facebook grubu var. Kuşçuları bir araya getirmek amacıyla yaptı bunu. Kendisi yurt dışında yaşayan bir kuşçuluğa gönül vermiş kardeşimiz. Sizleri grubuna bekliyor. Güzel paylaşımlar, ülkenin dört bir yanında beslenen kuşları görmek açısından, tanışmak açısından faydalı olabileceğini düşündüğüm bir grup. Ben ve birçok arkadaşımız grupta varız. Daha önceki videoda da ben bahsetmiş. Videonun açıklamasına ve yorumlara linkini bırakacağım daha rahat erişmeniz için. Bu işe gönül vermiş arkadaşları gruba bekliyoruz. Şimdiden ilgi gösteren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Vatanımın Uçan Yıldızları grubunda buluşmak üzere arkadaşlar. Bakalım bugün videomuzda nasıl bir içerik, nasıl bir action olacak? Hep birlikte göreceğiz inşallah. Beğenen, yorum yapan arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar Ali'nin kaçırdığı kuş geldi. Kendi kaçırıyor. Fark etmezsek bizim üstümüze atacak ha.
Bak orada da gördüm. Bak orada.
Orada başka arkadaşların da.
Orada Levent dedi ki ben alırım.
Rüzgarda kuşları da uçurmaya korkuyor şimdi.
Bu Malatyalı var ya. Öyle deme yani kuşlar için çatı. Bak gördüğünüz var ya.
Tamam iner. Buraya kadar geldiğine göre iner artık.
Çok.
Rüzgardan.
Abi kuşu da besliyor. Arap bizim mi?
Arap da bizim olması lazım valla. O buradan kalktı galiba. O ara dayı geldi. Dayıyla konuşurken ama bizimdir ya. Sonra kendi kuşumuza kaçak muhabbeti yapıyoruz. Millet giydiriyor sonra siz kuştan anlamıyorsunuz. Cahiller. Kendi kuşunuzu tanımıyorsunuz diyorlar. Gel. Çatıda da bir sürü şey var ya. Şimdi <laughs> kuşlar da şey zannedecek.
He.
Başka yer zannedecek. <laughs>
Orada değil mi?
Beyaz kafayı yedi ya. Gel aslanım benim. Herhalde bu da Ali'nin kaçırdığı, bilmiyorum. Ben de tanımıyorum. Bir beyaz bu uçuyor. Ali gelince anlaşırız. Neyse Ali'ye deriz. Şunu yakaladık. Büyük ihtimalle. Dışarı doğru. Ama Arap kelebekle çıkmasın ama.
Bak içeri girmek istiyor beyaz.
Heh.
Oğlum yavru yatmayasın yanlışlıkla.
Yok yok. Babalar ya. Gel gel.
Abi beyaz daha geldi.
Kuşlar büyüsün de.
Kaçan bu muydu lan yoksa?
Ha?
Bir beyaz daha geldi.
Hadi gel.
Demin beyaz uçtu muydu buradan?
Yok.
Aa, bir beyaz daha geldi. Ali kaç tane kaçırmış?
Gel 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 gel. Gel. Sen bir tane beyaz var değil mi?
Ya ben dışarıdakini dedim ama bir tane daha geldi. Demin
Gel gel gel. Bir tane var dışarı sanki ben gördüm ama. O içeri girdi şimdi. Gel gel. O Murat tanıyor musun?
ya Murat'ı ben şahsen tanımıyorum da.
Hı.
Bana yazıyorlardı abi kümes kuracağız gelirsin çekersin falan diye. O şey hesabıyla. Teknik çözüm hesabıyla. Çözüm teknikliğini.
Bir çıkartıyoruz, Murat kalkıyor şimdi.
Çıkarma çıkarma.
Dur, gel, gelir şimdi.
Aytaç. Canına susamadıysan çıkarma.
Oğlum ben şöyle bir çıkar.
Ali gelir dalar varlar. Şimdi ben Ali'den korkuyorum. Havada rüzgar
Bak beyaz kalkıyor. Kaçakmış o.
kaçak değil ya, Ali'nin kuşudur. Muhtemelen odur.
O niye beyaz?
Aa, bu da o, tepemizde bak. Ya ben tanımadığım için o zannettim, bu da olabilir. Yakalayalım. Ali'ninse Ali'nin, kaçaksa kaçak.
Baksana nereye iniyor.
Ya o bu kümesinmiş. Ali buraya koymuş, unutmuş, burayı açınca kuş fırlamış.
Ha.
Gel. Rüzgardan hayvan inemiyor ki. Dayı yukarıdan uçmasa iyi. Arkadaşlar dışarıda çok rüzgar var. Sesimin duyulup duyulmadığından da emin değilim. Burada devam etmek istiyorum. En azından biraz rüzgarı kesiyor. Bir duyurum daha olacak size.
Kuşçular Kulübü yeniden video çekmeye başladı. Ufuk arkadaşımız memleketine gitmişti, geri dönüş yapmıştı. Orada düzenini oturtturdu. Tekrar kanalını aktif hale getirdi. Epey zamandır videolar gelmiyordu. Benden de rica etti. Duymayan bilmeyen arkadaşlarımız vardı, duyurur musun diye. Ben de seve seve dedim. Başka bir videomuzun sonunda da bahsetmiştim. Burada da bahsetmek istiyorum. YouTube'a Kuşçular Kulübü diye yazınca hemen çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşımıza destek olmanızı rica ediyorum. Sağ olsun. O da iyi bir arkadaşımız. Bu ara dün yakaladığımız kuş, yakaladığımız değil hatta arabaya çarpan kuş şuydu galiba. Evet, gagasından tanıdım. Arkadaşlar Mardin gelmiş, gözümüzün dibine inmiş ama fark etmedik. Serhat geldi. Hemen an. Gerçi biz bu tarafa bakmadık da.
Bizim işimiz öbür taraftaydı.
Bizim işimiz o bir taraftaydı. Çağırın gelsin hadi.
Gel.
Action'a gel, action'a.
Rüzgar da biraz
Mardin gel.
Evet, çatımızda bugün ünlü YouTuber'lar var arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğim. Hepsi birbirinden ünlü.
Mardin gel.
Serhat'ı saymaya gerek yok zaten, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. En ünlümüz Serhat. Ve Murat Can Yakar.
Git git. Gerisi selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Diğer ünlü diyoruz.
Diğeri de maalesef <laughs> maalesef Şükrü Yakar.
Maalesef. <laughs> Maalesef ki.
Şükrü Yakar kuş getirmiş buradan. Bana hediye getirmiş.
Salacağım.
Ne? Salacan mı?
Sana hediye mi? Sana hediye niye getireyim ben ya?
Ne bileyim ben öyle sandım.
Ya açlıktan nefesim kokuyor diyeceğim ama yeni yemek yedim de geldim.
Utanmıyor musun benim duygularımla, ince hassas duygularımla oynuyorsun?
Ya sen gel kümes al götür.
Şu Arap bizim mi ya?
Hayır gelmişken dedim boş gelmeyeyim.
Dönüp duruyor.
Şunların uçuşunu merak ediyorum. Seyredeyim şuradan.
Ha, seyredin.
Bak erkeğe bak şimdi bak. Hop.
Eline ne geçti?
Gördün mü? Elime bok geçti.
Görmedim.
Duyamıyorum ha. İnanmıyorsun.
Tövbe tövbe.
Vallahi ya ayağına bulaşmış şimdi siliyorum.
Ha bakayım ha. Tamam. Kuşçunun elinde olacağı o zaten.
Aha. Kuyruk üstü oturuşa bak.
Hadi şu Mardin'i yakalayın, Mardin'i.
Al.
Mardin gel. Nasıl yakalıyor abi o canım çatı?
Yem göster.
Al iki tane de şey salayım.
Şuraya yem at, yem gelsin.
Posta.
Şuraya yem atın, buraya gelsin.
Abi o nasıl ya?
Abi
Çok rüzgar zaten. Normal kuş da gider de.
bir tane de posta salıyorum bak.
Dur oğlum ya, bir dakika ya. Acele etme ya. Rüzgar var zaten.
Nerede? Aa tutamadım. Uçuyor.
Kaç tane kuş getirdin sen mübarek?
Ya. Takım takım. Bunlar var ya roket roket. Bir geçişi var. 250 kilometre hızla gidiyor neredeyse.
Bir kaçışı var.
Ah, yok kaçış yok. Onlarda kaçış yok. Bak.
Radara yakalanmasınlar.
Nereye?
Radar.
Radar görmez bunu. Her iddiaya girerim bak.
Hız radarı.
Böyle ben yaklaştım da nasıl?
Ya. Bir de yükselse şu dişi.
Rüzgardan çekemiyoruz ki arkadaş ya. Bir kar, bir rüzgar, bir fırtına.
Yok, uğultu yapar ya, değil mi?
Ne oldu lan?
Recep.
Rüzgar aldı gidiyor kuşu.
Hangisini?
Neco'nun herhalde.
He.
Arap da sizin değil mi? O da gidecek.
O deminden belli uçuyor zaten de.
İnmiyor.
Nasıl gitsin, her taraf kalabalık. İnşaat malzemesi ya. Yukarıda adam durmadan
Karabaş da mı uçurdunuz lan?
Yo.
çatıda vardı mı?
Karabaş da var yukarıda.
Açıkta varsa var.
Aa şu düzeldi Mardin.
Kafayı çevirdi.
Kafayı çevirdi, bizi gördü. Gel gel gel. Yemin kralı burada gel. Bol mısırlı, bol proteinli.
Hayır, ben de kaçak oldu. Gidiyor. Aha kaçak geldi. Dönek mi ne?
Lan oğlum kuşlar kaçar ya, manyak mısın sen ya?
Tamam işte başkası uçurmuş, kaçırmış. Murat da onu çekmeye çalışıyor. Al aşağı geliyor.
Baya kuş havaya çıkarmışsınız siz.
Ha?
Şey de çıkardı. Aşağıdaki arada besleyen arkadaş da çıkardı.
Arada besleyen arkadaş.
Birinci katta.
Evet bakalım arkadaşlar, action'ımız nasıl olacak, nasıl gelişecek? Hep birlikte göreceğiz. Rüzgar çok. Kuşlar darmadağın oldu. Gürültü, patırtı.
Ben
Şuna ağırlık bırak da.
geldim. Aynen.
Sen şimdi koliyi boş yere getirmemişsindir.
Efendim. Herhalde. Akşam Ali'ye çay ısmarladım. Gel dedim Ali dedim canım sıkılıyor dedim. Sohbet edelim.
He.
Geldi. Daha doğrusu o beni aradı da yavruyu merak etti. Sohbet muhabbet derken dedim kuş lazım dedim. Böyle olmuyor dedim. Benim kuşlar azaldı dedim. Dedi, ne yapayım dedi azaldıysa. Dedim bulalım dedim bir yerlerden falan. Dayanamadı en sonunda yarın dedi gel dedi. Kümesten dedi sana dedi 3, 5, 8, 10, 20, 50 ne varsa vereyim dedi.
Nasıl bir acındırdın kendini?
Ama çay güzel demledi.
He, ondan içine ilaç atmadın değil mi?
Sallama. Sallama. Aa, o hiç aklıma gelmedi ha.
Sen içine <laughs> ilaç...
Harbiden ha.
<laughs> Şükrü Alço.
Bir dahakine ilaç atayım kümesi al gitsin.
<laughs>
Abi be. Bir kuş be abi.
Şükrü Alçı.
<laughs> Neydi o? Dur. Yalayut İsmail yapıyor yani.
Ne şey mi? He, yalayut. Ne olursun, ne olursun bir tane bir kuş versen abi.
Ölür müsün be abi? Bir kuş be abi.
Ölür müsün? Öyle bir şey mi?
Ölür müsün abi? Bir tane kuş ya.
Şükrü'nün adamı ya.
İnsanın hareketi mi?
Şükrü o sallanan ne orada lan?
Kablo.
Hayırdır? Oo, Şükrü telefon yapmış. Parayı buldun. YouTube'a girdin, parayı buldun Şükrü.
Hediye hediye. Çaktım.
Ya bırak, kim bu zamanda böyle hediye verir? Öyle saflar var mı?
Şu. <laughs> Saf demeyeydin iyiydi.
Adam.
Sevdiğimiz.
Abonen mi hediye etti?
Yok. Canımın parçası.
Canının parçası.
He. Ne oldu?
Ulan ne büyük yalakasın sen ya.
Sen bir şey... Sen farklı bir şey peşindesin.
Ulan sen nasıl bir yalakasın ya.
Farklı bir şey peşindesin.
Canımın parçası. Telefonu almış ya, canının parçası oldu.
Yemez. Yemez. Sen farklı bir şey peşindesin.
Sen var ya.
Ben yemem.
Ne yiyeceksin oğlum? Yiyeceğini yemişsin zaten.
Nasıl ya?
Kahvaltı yaptım dedi.
Ha.
Ha bak burada simit var. Aytaç getirdi.
Ha.
Fazla getirmişti. Dedim Şükrü gelirse martılar yerine Şükrü'ye atarım simidi. Aç ağzını.
Ben simit yemem ya. 3 gün aç kalsam yemiyorum.
Gençler simit taze ha.
Şaka maka benim kuşlar hala uçuyor ya.
Rüzgarı da aldılar.
Hayırdır? Derken inecek mi? Yok.
Kendi nazarın neydi?
Yok.
Mardin duruyor mu orada da?
Mardin orada duruyor. Karabaş havada duruyor.
Benimkiler tur atıp duruyor.
Şükrü konuşup duruyor.
Aa, kafiye güzel. Şey mi yapsak ya?
Ben de çekip çekip dururum be.
<laughs> Şairlik mi yapsak? Ege şivesi yapmaya çalışıyorum.
Yazayım sana bir şiir.
Yaz. Akrostiş yazabiliyor musun?
Bak şimdi. Şükrü, bak sen.
Efendim? Bak sen.
Gökyüzünde bulut, sanki hepsi bir koyun. Çabuk soyun.
<laughs>
<laughs>
O nasıl şey lan? Kafiye bile uymuyor.
Arap
<laughs> Ya yürü git ya.
Arap
Zaten biri hediye, iki söylüyor.
Arkadaşlar kuşları ben ayırdığım için video çekemedim. Şükrü kendi fırsat fırsat kendi kanalına video çekiyor Çakal.
<laughs> Karı fırsata çeviren.
Kanalın adını söylesene.
Şükrü Yakar.
Şükrü Yakar herkesin canını yakar arkadaşlar.
Kanalıma herkese bekliyorum. Beğeni yapın, yorum yapın.
Şu Karabaş'ı indirseydik mi?
Sakın uğramayın. Hadi kuş çıkarın.
Aa, iki tane Arap var arkada.
İki Arap oldu.
Kaçak var. Çıkar, kuş çıkar.
Kuş çıkaracağız da.
Şöyle Şükrü'yü Muratcan Yakar'a şu kuşlardan veriyor.
Hangi toplar?
Şunu gözünü ameliyat etmiştik ama yine şişti.
Şebap veriyoruz. Dolapçı veriyoruz. Şu Halil İbrahim İnan kardeşimize veriyoruz. Gelip alacak inşallah. Yeniden kuş beslemeye başladı. Şu arabanın camına çarpan kelebek. Dün gelmişti videosu. Büyük ihtimalle gelecek yani. Onu da veriyoruz. Bir tane daha var ama onu ben seçemedim. Ali gelince verirler. İçinden Murat arkadaşımız, Murat Yakar arkadaşımız beğenip kümesine götürecek. Böyle de desteğimiz olmuş olacak arkadaşımıza. Muratçığım,
Efendim abi.
uçurmaya başladı mı kuşları?
İş yerinde mi?
He.
Çözmem için.
Uçurmaya başladım derken uçurduk kaçırdık.
Uçurdun kaçırdın bile.
Neyi kaçırdınız? Ha şeyi. Neyse arkadaşlar.
Şimdi bunları da kaçıracağım abi.
Şu havadaki kuşlar gelsin, ben biraz yardımcı olayım. Celal Bey zaten çekiyor. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Maalesef ki öyle.
Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Şükrü kişnedi yine.
Kuş almayacağım dedim biraz. Ama gene de almıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim aracılığıyla gene alacağımı aldım. Aha, arkamda beni çekiyor. Yayına son veriyorum. Basıldım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ben videoları nasıl toparlayacağım onu düşünüyorum. <laughs> Rüzgar var, 50 parça çektim arkadaşlar. Bu video böyle olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Buradaki Mardin duruyor ama kalkmaya pek niyeti yok. Muhtemelen burada besleyen arkadaşlarımızdan birinin. Yusuf Emmi'nin de olabilir. Necati arkadaşımızın da olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.